Herkese merhaba arkadaşlar. Sıfırdan Öğretici Wuthering Waves serimizin 3. bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi geçen video 14 level kapatıp enerjilerimi gösterdiğim yerlere harcamıştım. O sırada 17 level oldum enerjileri harcayınca. Ondan sonra yayında 17'den 20'ye kadar görev pushladık. Başka ekstra hiçbir şey yapmadım. Bu bölümde de son 3 görevimizi yapıp rank atlayacağız. Rank 3 olacağız. Ondan sonra gene görevleri pushlayacağım. Tabii ki de buraları kayda almayacağım. Görevleri pushlayacağım. Yüksek XP veren. 21 görevini açacağım. Oradaki görevleri yapacağım vesaire. Şimdilik durum böyle. Mavi wish'imiz 50 tane oldu. Yin'in banner'ı içinde biriktiriyoruz Astrid'leri. Ben şu görevleri yapmaya başlayıp bitince sizinle tekrar buluşayım. Arkadaşlar görev yaparken buralara getirdi beni. Bu da Jian'ın motu olduğu için Failure Beringle. Bunu kestim çünkü hasarımız çok düşük kaldı. Rank 3 olduktan sonra hasarımız çok düşük kaldı. O yüzden bunun ödüllerini de alacağım. 2 tane attı. Bakalım seviye atlatmaya ne kadar istiyormuş. 3 tane istiyormuş. Bunu 3 tane yapınca Jian'ı atlatayım ben. Bir tane daha keseyim. Onun da bilgilendirmesini geçeyim dedim. İkinci boss'u da zor da olsa kestik. Boss malzemelerini düşürdük. Zor olanı. Bizde şu malzemeden yokmuş. Bu da nereden düşüyormuş? Burada gösteriyor zaten üstüne tıklayınca. Şöyle aşağı kaydırıp Howlers'a gidelim. Kaplumbağalardan düşüyormuş. Haritada gösteriyor. Buradan gidersiniz. Kaplumbağaları kestim arkadaşlar. Bu maviyi düşürmek bizim için bir tık zor sanırım. Bir tane düştü. 3 tane kestim. 50 tane yeşilden var. Şimdi bunu sentezlemeye gideceğim. Hem de silahını geliştirmek için gene bizim şehirdeki bazı NPC'lere uğramamız gerekiyor. Geliştirme malzemelerini nereden almanız gerekiyor onu da göstereceğim. Şimdi sentezciye geldik arkadaşlar. Sentezciden hemen şundan alalım. Şöyle 5 tane yapalım. C'ye basalım. Hop, Jian'ımız
I can sense an improvement in my strength. I suppose you are well versed in the art of training too.
50'ye doğru upgrade'lendi. Böyle auto select'te hemen 50'ye atalım bu karakterimizi. Şimdi silah ne istiyormuş bakalım bu. Bundan nerede var göstereyim size hemen. Hemen dibimizde zaten. Şu demircide var. Demircide var. Bir de şu hediyelik eşya dükkanında var. Ama bu demirciden normal parayla satıldığı için ilk önce demirciden alacağım. Sonra çok lazım olursa gider hediye dükkanından da alırım. Böyle göstereyim size de. Burada mıydı tam olarak? Evet, burada. Buradan Şunu alacağım. Tamam mı? Hepsini alacağım. Lazım olacak bunlar çünkü. Param da çok. Bunu alacağım. Bu da skill geliştirme malzemesi. Bunu da alacağım. Şu da skill geliştirme malzemesi. Şunu hatırlayamadım. Skill materyal diye yazıyormuş zaten yanında. Bunu da alacağım. Gerisi yaratıklardan düştüğü için almanıza gerek yok. Hepsi yaratıklardan düşüyor bunların. Bunları almanıza gerek yok. Şu üsttekileri. Yanında skill materyal yazanları alın. Ya skill materyal yazanları değil. Şu benim aldığım 5 tanesini alın özellikle. Sondaki beşliği alın. Gerisini almayın. Şimdi silahımızı da geliştirelim. Evet, geliştiremeyelim. Niye? Bundan istiyor. Bunu da hemen sentezciden <laughs> craftlayalım. Yukarıdaydı sentezci. Bunları yaratıktan düşürmüşüzdür zaten biraz. Şöyle gelelim. Aynen öyle. 10 tane yapalım. Bakalım skillimizi de geliştirebiliyor muyuz? Skillimizi de geliştirebiliyorsak güzel olur. Biraz güçlenmemiz lazım. Rank atladıktan sonra kesinlikle güçlenmeniz lazım. Yoksa yaratıkları, bossları çok zor kesiyorsunuz. Hop bakalım. Bura değildi. Bura. Ha, gelişmiş. Böyle ultimizi geliştirelim. Bir tane daha geliştirelim. Tamam. E'mizi geliştirelim. Bir tane daha. Bunu da geliştirelim. Ah, yetmedi mi? Bir tane lazım. Hemen o zaman hediyelik dükkanı da göstereyim ben size. Şurada ışınlayıcının dibindeymiş. Hop, şuradan atladığınız ilk yer olması lazım. Aynen öyle. Bakalım bakalım bakalım. Bakın burada mavi vişte var. Premium Tuner var. Eco XP itemi var. Bunları almak daha öncelikli tabii. Şuradan bir tane alayım sadece. Şu anlık. İlk önce bunları almak istiyorum çünkü. Yemek tariflerini de almak istiyorum. Şöyle bunu da geliştirelim. Nice. Şu an hazır ve nazırız büyük ihtimalle. Bu arkadaşları yükseltme malzemesi için boss dönmemiz lazım. Ona da enerjimiz yok bugünlük maalesef. 120 enerjimizi oraya harcadık. Hatta gidip şunları bir saniye alayım. Şu kalan enerjimizi de direkt olarak buraya gömelim. Neyimiz yokmuş bakalım, neye ihtiyacımız var. Mesela karakter XP'miz biraz var. Fena değil. Silah olarak Kimden bakabiliriz? Şuradan bakabiliriz. Silah XP'miz de var. Ben gold döneyim çünkü gold aşırı lazım olacak. Gördüğünüz gibi demircide 50k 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 harcadık. Onun haricinde nerede o NPC? Altımızda olması lazım. Açmamış mıyız acaba? Burada. Görev vesaire varmış bunda. Her taraf görev yanıyor. Aynen diyelim. Skipleyelim şöyle. Görevini açmış olalım. Burada da çiçekler var. Bunları da parayla alıyorsunuz. Para çok fazla lazım oluyor. Sonra ileride ileri upgrade'lerken lazım oluyor. Ya siz belki de 40 level birisi izliyor mudur bilmiyorum da 40 levelseniz mesela ikisini açacaksınız 200k, 220k, 230, 50'şer bunlar istiyor. Bakın 330, 430 vesaire vesaire. Yani bir karakter 430 yiyor. Şuralarda açıyorsanız 40 levelseniz. Ve zaten 40 levelseniz 2 tane takımınız vardır. 6 karakter dersen 430'dan bayağı bir para. O yüzden gold yerine döneceğim ben. Erkenden yatırım yapalım. Buradan ışınlanalım hemen. Hem de XP lazımdı bize. Güzel oldu. Şöyle. Güzel, bunun parası da artmış. İlk döndüğümde 40.000 40.000 veriyordu. 56.000 olmuş. Rankımız atladığı için. İşte rankın faydaları beyler. Ben buraya döneyim geleyim. 3 hakkımızda döndük arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi burada 03 yazıyor. 2x eventimizde çok güzel XP geldi. 1800 XP geldi. Neredeyse bizi 22 level yaptı. Ben görevlere devam edeyim. Aynı şekilde. Bizim contentimiz görevler bitince başlayacak büyük ihtimalle. Gene de arada ufak trikler veriyoruz. Arkadaşlar şimdi beni burada bir göreve gönderdi. Bundan sonra görev ışınlayıcının yanında attı. Ama mesela beni buraya verdi ya. Gidip buradaki ve buradaki ışınlayıcıyı açıp ondan sonra buraya gideceğim. Ya buraya tekrar gelip de ışınlayıcıyı açmam gerekmeyecek veya burada bir görev vesaire verir. Buradaki boss'u kesmem gerekir. Tekrar buraya ışınlanıp buradan yürümememe yarayacak bu da. Güzel bir manzara ile karşınızdayım. 10 tane daha atabileceğiz Yinlin için. Size büyük ihtimalle gözükmüyordur bu ekran. Piti geçmişi 10, 15, 20, 25 tane atmışız. Erken <laughs> versen ne güzel olur bunu da. Biraz çok şey istiyorum ama. Hadi deneyelim bakalım.
İstememek lazım ya. Ben diğerlerini böyle hani gözü tok bir şekilde açmıştım. Variation silahı lazım. Onu verirse iyi olur. Mortef'imiz yok. Dungeon'imiz yok.
Good day.
Ama altı atmayı seçti tabii ki de.
What does our loyal client wish to inquire about today?
Anla ki beyler, anla ki. Şimdi mağazamızda ne var ne yok. Bundan alabiliyoruz iki tane daha. Maşallah hocam. Maşallah 60'a doğru gidiyor. Bakalım bakalım. 35 oldu pitimiz. Şimdi Verina'mızın silahı yok. Mortef'imiz gelse silahı var mı? Yok. O yüzden ben yavaştan yavaştan Calcharo'muza wish atalım diyorum. Hem de silahlarımız gelmeye başlasın biraz. Epic silahlarımız vesaire. İki seçeneğimiz var. Ya Rover'a atacağız ya Calcharo'ya atacağız. Ya öyle içerik olsun diye atıyorum şu anda. Zaten atacağız gelecekte. Rover'ı Havoc yapıp kullanabiliyoruz. Ama takımı tabii ki de yok. Şu anlık Calcharo'ya atacağız. Artık bakalım erken gelir mi gelmez mi? Gelirse Rover atmaya başlarız büyük ihtimalle. Hadi başlayalım. Maalesef bunları geçeceğim. Efsanevi gelmedikçe geçeceğim, video uzamasın. Bal ya, bal akıyor. Hesaptan bal akıyor. Hop. Calcharo'muzun silahı da geldi.
The streams have guided me to you.
Bir adet de yengengimiz gelmiş.
I have a feeling we'll be companions.
Nasıl yani ya? O nasıl oldu kanka? Abi kim büyü yaptı bu hesaba? Bu hesaba kim büyü yaptı? Bu neydi şimdi? İki tane. Hani birini takayım. Birini de bekleteceğim. Niye bekleteceğim? Yeni gelen hero'lardan belki bu silahı kullanan olabilir. Refine 1 yapmayacağım o yüzden. Refine 1'de ne? Buradan silahın aynısını yediriyorsunuz. Ekstra özellik veriyor. Buradan %7'den 8.75 işte %12.8'den %16'ya falan yükseliyor. Evet abi. Anlamadım. Yani bize bir daha silah gelir mi buradan bilmiyorum. <laughs> Ama deneyeceğim. War'da deneyeceğim.
Hadi bakalım. Yani buranın şansını yememiştir inşallah ya. Buranın şansını yedi orası. Bu kötü bayağı. Bir daha yengeng geldi. Ya Verina'ya bir tane enerjili epik bir silah atsa güzel olur aslında.
Whether you need help with working out or maintaining your health, feel free to come by my gym.
Yuanwu sanırım bu. Maalesef işimize yaramaz.
We welcome all.
Abi 10, 14 işimiz kaldı. Lütfen epik bir silah ver. Ay. Hiç lazım değil. Maalesef vermedi. 4 tane işimiz kaldı. Burası da 675 olmuş. Buradan direkt olarak bunu full artı full alacağım. İkinci yerden. Eco XP'si. Her zaman ilk bunu alıyorum zaten ben. Onun dışında yapacak bir şey kalmadı. Gene şanslı bir açım oldu. Yani 54'te bir tane bile vermeyebilirdi. Gitti iki tane silah attı. Güzel. <laughs> Ne diyeyim yani. Keşke bir tane kılıçla şey atsaydı. Bundan atsaydı ama bu da güzel. Hayırlı olsun halimize. Ben görevleri yapmaya devam edeyim gene. Arkadaşlar oyun mailden bize 10 tane wish attı. Hemen 10 tane wish atalım. Bir saniye ben pitime bakmak istiyorum hemen. 33 tane atmışız wish. Bakalım 43'e doğru gidiyoruz şu anda. Umarım çıkar. Ah be. Verina'mıza silah lazım. Mortefi lazım. Danjin lazım.
Oh, time for another afternoon consultation.
Ah ya. Başka epik attım acaba? Maalesef, maalesef. İstediğimiz şeyler gelmedi. Şu dördü de tekli tekli atalım bakalım, belli olmaz. Bir de geçeceğim direkt. Geleceğini <laughs> düşünmüyorum. Verina'mıza bir silah bulamadık ya. Mor geldi. Mortefi'nin silahı geldi. Güzel bir silahtı bu yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Güzel silah.
Şuradan kalan paralarımızla eko enerjilerinin hepsini alalım. Kalanlar da dursun. Ne lazım olursa şu ikisinden öncelikli olarak onları alırız. Şu astritlerimizle de şöyle 3 tane alalım. Yinini atıyoruz. Devam. Şu anda 24 leveliz. Bayağıdır görev yapıyorum. Bayağıdır görev yapıyorum. Verina görevi bitti. Encore geldi. Encore'la tanıştık. Verina'yla tanıştık. Aalto'yla tanıştık. Taoki'yle tanıştık. Jiyan'la tanışıp Jiyan'ın story görevini yaptım. Şu anda onun sonundayım. Bitecek şimdi gidip konuştuğumuzda büyük ihtimalle. Ben devam edeyim. Bitince gelirim. Arkadaşlar anlık olarak 25 level'a ulaştık görevleri yapa yapa. 15 tane wish geldi. Şöyle göstereyim nereden geldiğini. Buradan 15 tane wish geldi. Pitimiz 45. Şu sword'u istiyoruz. 5 tane tekli tekli atacağım. Onlu atacağım bir tane de. Hadi başlayalım. Gelmedi. 46 oldu. 47 gelmedi. 48. Şöyle 49. Yok. Şöyle 50. wish'imizi atalım. Yok. <laughs> Yeminle hiç umut vermiyor. <clears throat> Bir yandan Twitch'te de canlı yayındayız. Chat'e bakıyorum. Bakalım bu onlu da inşallah gelir ya. İnşallah gelir. 60'a gidiyoruz çünkü. 60 gelmedi. Mortefi lazım. <clears throat> Gelir mi bir epik daha? Yok. Hayat bitti. Ay YouTube. Ay YouTube. Ekrana chat'i koymuyoruz artık. Ay YouTube. 40, 50, 62. 62'ymiş hatta pitimiz. Bütün şansımız bitti diyebilir miyiz? Yani wish gelecek başka bir yer var mı ya bildiğiniz? Benim var. Varsa içinde. Şöyle şuraya bir ışınlanalım. Aha var.
Hadi bakalım YouTube. Beğen, abone ol YouTube. Let's go. 63. Genelde 69'da falan geliyor kanka böyle. 63'lerde falan gelmiyor hiç. Aynen öyle. 64. Biz mavi wish bulursak gene videoya gireriz. Ben görevi yapmaya devam beyler. Arkadaşlar bu hediye dükkanının karşısında taklacı dayıya denk geldik. Taklacı dayıya geliyorsunuz buradan. Şöyle challenge'ı başlatıyorsunuz. Şöyle W boşluk shift, W boşluk shift. Takla atmaya başlıyorsunuz burada böyle. Solda zorlukları var onun. Bakın böyle. Şu anda oldu mesela görev. Daha fazla yapmaya gerek yok. Şöyle atlayın. Chest'inizi alın. 10 tane attıktan sonra. Ya 11-12 tane atın. <laughs> Her zorlukta 2 tane chest veriyor. En zorunu yaparsanız buradaki. En zorunu tekte yaparsanız bütün chest'leri veriyor. Ben hepsini aldım kayıt dışı. Arkadaşlar görevleri yaparken Tower of Adversity'ye götürdü beni. Ben de gelmişken birkaç kat ilerleyeyim dedim. Yeni uyandığım için kamera açmadım ama. Şöyle 3 kat ilerleyebildim. Burada. Stable Zone'da. Son katı geçemedim. Bayağı bir elmas verdi. Elmas değil neydi? Astrid. 100, 200, 300, 400, 500, 600 verdi. 200 daha alacağım. 800 Astrid. Maşallah. Bunu da karakteri geliştirince gelir yaparız. Ondan sonra burası açılacak. Buradan da Astrid gelecek. Burası 2 haftada bir sanırım sıfırlanıyordu. Onun süresi burada yazıyor mu bakayım. Ben size de yanlış bilgi vermeyeyim. Herhalde o Hazard Zone'a geçinceydi. Evet. Ha, orası sıfırlanmıyor. Burası sıfırlanmıyor. Burası hep aynı kalıyor. Burayı bir kere bitiriyorsunuz. Hazard Zone'a geçince burası 2 haftada bir sıfırlanıyor. Yani mesela 6 yıldız buradan, 3 yıldız buradan, 6 yıldız buradan aldınız. Sonra gelip buradan ödüllerini aldınız. 2 hafta sonra sıfırlanıyor. Tekrar yapıyorsunuz. Tekrar buradan Astrid ödüllerini alıyorsunuz.
Ona da değineyim dedim. Ben görev yapmaya devam ediyorum ama 30 level olmadan databank'ı kazacağız tabii ki de. Çünkü 30 level olunca canavarlar çok güçlenecek. Şimdilik görevleri yapıyorum. Şöyle bir 28-29 gibi gelirim yine. Veya önemli bir şey olursa orada bilgilendiririm ne yapacağımızı. Arkadaşlar buranın görevine geldim. Burayı bilmeyenler için göstereyim. Depths of Illusive Realm. Buranın görevine geldik. Ya görevle geldim. Kendim yürüyerek gelmedim buraya. Bu kapıyı size göstereyim. Ödüllerini göstereyim en azından. 300 Astrid'i var. 20 tane Echo XP tüpü var mor. 16 tane sarı Echo XP'si var. 16 tane. 15 tane onlu premium tuner var. Şunlar seçip aldığınız ekolar. Hani Fusion damage'li istiyorum diyorsun. Seçiyorsun, alıyorsun direkt. Bunlar da çok iyi. Bu zaten efsane. Benim için en değerli ikisi bunlar. Bir de bu. Üçü. Echo XP'si. 300 Astrid var zaten. Buradan silah XP'si, karakter XP'si alabiliyorsunuz onun dışında. 300 oradan aldınız. Tamam mı? Geldiniz buradan da bir şöyle 30 desek. Ha, 200 de buradan alsanız 500 Astrid alıyorsunuz bu kapıdan. Üste bayağı bir malzeme alıyorsunuz. Bu kapıyı da yapın, önemli. Yapamıyoruz vesaire derseniz burayla ilgili videoda çekerim. Ben şu anda yapmayacağım büyük ihtimalle. Görevlere devam edeyim ben. Loot Mapper'ı buldum arkadaşlar. Sonunda Loot Mapper'ı verdi bize oyun. Nereden aldığımı da göstereceğim size. Evet. Waypoint'i de verdi. Çok iyi. Mükemmel. Burası arkadaşlar şehirde. Buradaki ışınlayıcının orada. Soldaki. Bu ödülleri neye göre veriyor? Nasıl ilerliyorsun burada? Haritada belirli bölgelerde gösterdiğiniz ilerlemelere göre buradan ödülleri claimliyorsunuz. İşte %100 yaptığınızda vesaire veya yüzde kaç yaptığınızda veriyor bakayım. %30 yaptığımda vermiş. %40 yaptığımda vermiş vesaire. Böyle %100 de geliştikçe haritada chestleri topladıkça, işte bol bifly'ları topladıkça vesaire görevleri yaptıkça buradan claimliyorsunuz.
Victory will be ours.
Ödülleri gösteriyor mu bakalım. Evet, bir levelde direkt loot mapper veriyor. İki levelde waypoint veriyor. Şunu bakalım ne veriyormuş. Ama önemli olan Astrid tabi. Buralardan sonra şu üçünü aldıktan sonra.
Buradan da bayağı bir astrit alıyorsunuz. Bakalım ne kadar astritimiz olmuş. 600 astrit daha kasınca 20 tane indine wish atarız. Ben hemen kasmaya gideyim. Arkadaşlar, bossların First Clear Rewards'larını almaya başladım. Şu anda şöyle göstereyim. Bununkini aldım. Bununkini de aldım. Hatta bunu kesmişken bunun drop'unu da aldım. Verina'yı geliştirmek için 50 level'a. Şöyle maymunu zaten almıştık. Bunu da aldık. Şimdi geldim Crownless'ı alıyorum. Crownless'ı alacağım. Bunun First Clear ödülünü alacağım. Bununkini alacağım. 500 XP veriyor bunları ilk kez kestiğinizde. Böyle XP'mizi de göstereyim. 28 leveliz. Görevler bu şekilde. Sadece side quest'ler kaldı. Ya buradan da 500 XP verenler var aslında ama şu anlık hedefim burayı 1600 yapmak. Ayrıca bunları kestikçe databankım da gelişiyor. Databankım kendiliğinden 9 level olmuş zaten. Sağdaki soldaki yaratıkları kese kese. Databankı da böyle 15 level'a kadar getireceğiz. Onda nasıl kasıldığını göstereceğim. Ben şu bossları bir keseyim geleyim. Bu boss'un nerede olduğunu bulamayanlar olabilir. Yerin altında çünkü bu boss. Buraya ışınlandınız. Şöyle geldiniz, tamam mı? Hop şöyle tuttunuz. Buradan bıraktınız. Bir de şunu tuttunuz, burada boss. Arkadaşlar, bu bölümü de yavaştan burada sonlandıralım. Bu bölümde gene karakterlerimizi geliştirdik. Bol bol görev yaptık. Bol bol wish açtık. Çok şanslı da gitti. Tower of Adversity'den bahsettik. Depths of Illusive'den bahsettik. Ve belki şu an hatırlamadığım birçok şeyden bahsettik. Şimdilik bu bölümü sonlandıralım. Yeni bölümde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.